Evet, mahşer.
Hı hı.
Zor bir süreç. Yani
Mahşerin gümbürtüsünü öncelikle duyacaksınız. Mahşerde şöyle söylenir, dini bilgilerde der ki gök yarılır. Gökün yarılması tepe çakrasının açılması manasına geliyor.
hı hı.
Şimdi gök yarılır ve tepeden diyor 7. çakra aşağı iniyor. 6'ya vuruyor. 6 5'e vuruyor. Gök yarıldığı zaman biz bedensel olarak düşünüyoruz bunu. Bir de güneş sisteminin tabii ki mahşer döngüsü var ama o daha 5 milyar var ona. O yüzden bizim bedenimize indirgenmiş halini anlatacağım size. Tepe çakra açılıyor. Bütün çakralar aktive oluyor aynı anda. Açıldığı için yukarıdaki verileri biz almaya başlıyoruz. Şimdi yukarıdan açılıyor, açılıyor, geliyor belli bir alana kadar. Biz de aşağıdan yukarıya doğru çıkartıyoruz. İkisi merkezde birleşiyorlar. Gerçek mahşere giriş, gerçek diriliş anı. Dirilişten sonra zaten mahşer başlar. Ama önce mahşerde sessizlik var. İlk önce hemen gelmezsin aslında, kıyamla birlikte, dirilişle birlikte başlar mahşer.
Hı hı hı.
Ama önce bir işte o araya girmek lazım, insanlara karışmak lazım. Seni çekecekler, çekiştirecekler.
Hı hı.
Hala mutluluk var zannediyoruz. En sonunda o gümbürtü bir geliyor. <laughs> O güne kadar şey yapmıyoruz.
Evet.
Ateş oluyor mahşeri anlatırken.
Hı hı.
Ara sıra örnek veriyorum Cübbeli'den falan.
Hı hı hı. Güzel anlatıyor.
Böyle anlatıyor. Yani çok da güzel dile dökmüş, anlatmış.
<clears throat> Kesinlikle.
Gök diyor yarılacak. Gök yarılacak. Yukarısı tepe, gök diyor aşağı inecek bir kat. Aşağısı diyor onun diyor basıncıyla diyor inecek aşağıya.
Hı hı.
Tekrar ine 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 diyor gidiyor diyor. Bizim yerin bulunduğu yere kadar, yani yerle gök birleşiyor. Bizim yerimiz normalde bizim bulunduğumuz yeri burası olarak düşünelim, kalbimiz olarak.
Hı hı.
Aşağıdan kalbe kadar ulaşan şey yukarıdan da buraya doğru vuruyor ve kalpte birleşiyor. Anlayabiliyorsunuz. Bunu daha önce anlatmıştık zaten. O birleşmeyle birlikte aslında birdenbire böyle burada bir sıkışıklık, bir daralma, bir şey hissediyoruz.
Hı hı.
Ve oradaki dirilik nasıl diriliş anında zaten bilirsin. Dirilikle beraber boyun şöyle bir gelir.
Dikleşiyor, omuzlar geriye gidiyor.
Hani kıllar şey yapar, göğüs kafesi açılır, yarılır orası bir şekilde.
Büyük bir ürperti geliyor.
Hı hı. Ve göğüs yukarıya doğru çıkıyor. Gerçek dirilişte bunlar yaşanır. Ama normalde şöyle dururken ben aydınlandım ya da ben kıyam ettim diyorsan zaten mümkün değil.
Hı hı.
Fakat bu Hazreti Muhammed'in bahsettiği kıyam. Şimdi 3. çakradan, 4. çakradan ölen bir insan aynı kıyamı yaşamaz.
Yaşamıyor.
Ya da nefsleri bitmemiş olan kişi de bunu yaşamayacak. Nefsler bitip de benim mahşer döngüsü, ikinci diriliş dediğim şey yaşanırken bu oluyor. Bunu özellikle belirtelim ki.
Evet, ben orada ilk dirildiğim zaman bir sevindim, bir sevindim. Yani dedim tamam dirildim, bitti artık yani.
Hı hı.
Meğerse <laughs> yeni giriyormuşum yani, bir önceki <laughs> versiyonmuş filmin, bana şeyini, fragmanını göstermişler ki çok ciddi acıydı zaten o fragman acıydı.
Aynen öyle. Hı hı. Evet.
Tamam dedim, ben kurtuldum, dirildim, artık bitti. Sonra daha farklı. Bu sefer önce dışarıdaki olaylarla ben çok acı çektim.
Hı hı.
Dışarıda birebir hayatı yaşıyordum. Tamamen zihnin farkındalığı vardı fakat çok bir bilgisi yoktu. Yani biliş halinde değildim.
Hı hı.
Farkındalığım da tabii ki o alanda daha yarı yarıya düşüktü. Dış etkenlere göre farkındalığım vardı. Hayata dair farkındalığım.
Evet.
Fakat mana boyutunda yoktu. Madde boyutunda farkındalığım yüksekti.
Evet.
Tamam dedim, kurtuldum yani, artık hayatım düzene girecek. Çünkü dışarıda hiçbir şeyim yolunda gitmiyor. Birçok aksilikler, birçok eksikler, kavgalar, dövüşler, ölümler vesaire oluyor ve tamam dedim, artık bütün hayatım düzene girecek.
Hı
Evet, maddesel olarak belki hayatımı o kadar çok içe gömüldüm ki o dirilişten sonra içe yönelmeyle artık içimdeki acıları hissetmeye başladım.
hı.
Ve tüm dünyanın acısı içimdeydi. Her şeyi hissetmeye başladım.
Hı hı.
Dışarıyla bütün ilişkim kesildi. Ve o an aslında hayatımda o madde dediğimiz çok iş, yolunda gitmeyen tüm işlerim yolunda gitmeye başladı.
Hı
Ama benim için bir önemi yok. Çünkü ben içeriden acı çekiyorum. Ağzımın tadı yok. İçsel huzurum yok. Ben ne yapayım?
hı.
Yani yolunda giden işi ne yapayım? Gücü ne yapayım? <laughs> Direkt içeride ki o şey çok fazla. Yani o ikinci dirilişi yaşamadan kesinlikle olmuyor. Birinci dirilişte kurtuldum birçok insan diyor. Ben de aynı öyle çok büyük bir coşkuyla sevindim ama maalesef.
Ben buradan çıktığım noktada dedim ki kurtuldum. Bundan sonra kimse bana hiçbir şey yapamaz. Yani ben dedim kendimi beden zannediyordum. Beden değilmişim. E beden olmadığıma göre ben nedir?
Hı hı,
Zihin var arka planda. Ben kendim dedim yaratıp kendim halledebilirim.
hı hı,
Ben diyorum ama hala.
hı hı.
Ama sistem bir zaman sonra dedi ki sen daha derslerini almadın. Kurtulmuş olman seni kurtarmıyor.
Evet.
Oraları da yaşaman gerekiyor. Ondan sonra benim kişisel mahşerim dediğim alanı yaşadım. Sonra tekrar bir ondan sonra tekrar bir huzur alanı dördüncü boyuta geçtim. Dördüncü boyuttan sonra tekrar bir mahşer. Ama buradaki mahşerde alınacak bir ders yoktu. Kişisel olarak alınacak bir ders yoktu.
Hı
Sistemdeki insanları bu sefer gözden geçirdik. Onların eylemleriyle başladık. Tabii burası daha can yakıyor.
hı,
Hani derler ya işte evliyaların, peygamberlerin hayatı normal halka göre çok daha zorlu geçer diye.
hı hı, hı hı.
Bu mertebelere erişecek olanlar da tabii ki dayanıklılığı çok yüksek olması lazım. Zaten ikiden ölmüş ya da üçten ölmüş bir şekilde huzuru buldu, etti. Bir şekilde şey de yaptı, kendi sürecini de geçirdi. Ondan sonra geçmeyecekse zaten huzurlu şekilde yaşıyor onlar. Hani olan bize oluyor yani.
Evet. Kesinlikle. Bir de şey çok oluyor.
<laughs> Olan bize oldu.
Mesela geliyor kişi aslında Beşinci boyutu yaşıyor. Orada bir aşk deneyimi yaşamış, terk edilmiş ve kişi ağlıyor. Ama nasıl ağlıyor?
Hı hı.
Yani cehennemde olduğu belli. Cayır cayır yanıyor işte.
Hı hı.
Bunu anlatıyorsun ama o dayatıyor. Sanki o kişiye bağlıymış gibi. Çünkü ikiden öldüğü için henüz orayı idrak edemiyor.
Aynen.
Hani diyorsun ki bu, evet, aşktan zannediyor.
Hala kişiye karşı duyulan bir aşk ya da sevgi durumu var. Fakat gerçek kıyamı yaşadıysa bir insan, yani o gök delindiyse ondan sonra zaten başkasına karşı, bir insana bir aşk duyulabilmesi mümkün değil.
Hı hı.
Orada total bir sevgi var. O sevgiyi kendi içinde zaten hissediyorsun ve yaşıyorsun.
Hı hı.
Birisinin yokluğu sana acı çektirmiyor. Onun varlığı acı çektirmeye başlıyor ondan sonraki süreçlerde.
Evet. Birçok yerde yokluk yaşamışsınız, yani kayıplar yaşamışsınız ve bununla baş edebilmişsiniz. Ben ilk mesela o şeyi yaşadığım zaman, algıya geçtiğimde hayır dedim, ben birçok şeyle mücadele edebiliyordum tek başıma ve birçok şeyi yaşadım ben.
Hı hı.
Fakat şu anki yaşadığım ufak tefek şeylerden dolayı ben üzgün veya huzursuz değilim. Ve bu ateş, bu yangın, bu içsel huzursuzluk, bununla alakalı bu acı benim içim acıyor.
Hı hı.
Ve bu buna bağlı bir şey değil.
Gerçek acı orada var.
Evet, yani abim bana böyle demiş, annem bana şöyle demiş, işte para gelmemiş, ben parasızlığın dibini gördüm.
Dünyasal değil bu acı.
Evet, yani dünyasal olmadığını, benim içimde var bir şey. Karşı taraf bunu söylemiş, ya daha kötülerini yaşadım ben ve bununla baş edebildim. Demek ki bu dışa bağlı bir şey değil.
Kontrolün e, kontrol edemediğim bir acı var burada.
Hı hı. Evet, kesinlikle, kesinlikle.
E, kendini oyalayamıyorsun hiçbir şekilde.
Hı hı.
İşte şunu yapayım da unutayım, kafamı dağıtayım falan diyemiyorsun.
Kafam dağılsın.
Çünkü kafanın içindesin zaten o zaman.
Hı hı.
Tamamen zihin alanında olduğun için rahatlayabilme ihtimalin yok.
İhtimalim bile yok. Gece bile uyuyamıyorsun. 6 ay falan uyumadığımı biliyorum yani.
Hı hı. Evet.
Gece gündüz yemek yiyemiyorsunuz. Yani hiçbir şekilde dışarıyla bir bağınız yok.
Hazreti Muhammed'in söylediği bir söz vardır. Yani der ya, gece, Kur'an'da da yazar. Gece kalkın ve ibadet edin.
Evet.
Hani aslında gece ibadeti bir şekilde ikinci boyutla birlikte başlamaya başlıyor.
Hı hı hı.
Önce saat 1'e kadar yatmıyorsun. Sonra hadi bir film daha izleyeyim.
Hı hı.
Ondan sonra yatarım. Saat oluyor 2. Sabah işe gidecek dahi olsan saat 2'den önce, 1.30'dan önce zaten yatamıyorsun.
Hı hı.
Ben de onu söylerim. Gece uyumayanlar bendendir derim.
Evet, evet. Ve şey ibadet sabahlara kadar ibadet ettiği söylenilir mesela.
<laughs> Hı hı. Evet.
Bütün genelde.
Uyku yok zaten.
Uyku yok yani.
Yani beşinci boyuttan sonraki döngülerde uyku yok.
Televizyon da seyredemiyorsun. Hiçbir şey senin dikkatini de dağıtamıyor.
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Zevk de alamıyorsun.
Zevk de alamıyorsun.
<laughs> Bir de diyorlar ah şu üst cennetler, üst cennetler de.
Sürekli kafanda. Evet, maalesef.
Ah canım benim.
Mahşer döngümüz böyle. E,
Mahşerde şimdi şöyle bir şey anlatayım ben. Kendi geçmişimle alakalı. Zaten hayatımı insanlar biliyorlar. Ben açık açık anlatıyorum her şeyi.
hı hı,
Eşimden ayrıldığım süreç buradan çıktığım süreçti. Ondan sonra dedim ki ben kurtuldum.
Neyden kurtuldum? Acılarımdan kurtuldum. Artık üzülmeyeceğim. Hiçbir şey beni dünyada üzemez.
Hı hı.
Üzüntü şey değildi. Benim yaptığım bir şeyden dolayı üzülmemiştim ben. Diğerlerini suçluyorduk ya o zamana kadar.
Hı hı hı.
Şimdi diğerlerini de suçlama ihtimalin yok. Diyorsun ki bütün kontrol bende artık. Ben istersem yaparım, istemezsem yapmam. Benlik fazla olduğu için.
Evet.
Ve daha sonra öbür ilişki geldi. Şimdi eşimden ayrıldığım için dedim ki bundan sonra dedim hiçbir şeye tutunmayacağım.
Hı hı.
Tutunmayacağım. Fakat ben dedim zaten bir ilişkiyi bıraktım. Şimdi burada benim bunu öğrenmem gerekiyor demek ki. Mantık yürütüyoruz.
Hı hı.
Diyorum ki bırakmamayı öğrenmem gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunu yürüteceğim, bir ilişkiyi tekrar yürüteceğim, kontrol edeceğim.
Evet.
İstediğim bir insanla düzgün bir ilişki devam ettireceğim. Sonra o ilişkinin içerisine girdim ama o benim bir şekilde mahşer döngüm olduğu için ben oradan dersimi alıp çıkmam gerekiyordu. Mahşerden öteki tarafa çıkmazsan orada kalırsın tabii ki.
Evet.
Ama oradan çıkabilmek için oradan da bir şekilde ayrılmak gerekiyordu benim için.
Hı hı.
Tabii mahşerini evliyken yaşayanlar için durum değişik.
Hı hı.
O mahşer döngüsünde orada yaşadım. Dedim ki Allah'ım dedim sen bana dedim şey veriyorsun. Şimdi zaten bana diyorsun ki sen yalnız olmalısın.
<laughs> Evet.
Yalnız olmalısın, hiç kimseye tutunmamalısın çünkü hepsinden bir şekilde ayrılıyorsun. Bak eşinden ayrıldın. Şimdi buradan da gittin ayrıldın.
Hı hı.
Benim dedim hani bir şey aklıma geldi o zaman sen ara sıra örnek veriyorsun. Kıskanç Tanrı.
<laughs> Evet. <laughs> Paylaşmak istemiyor.
İncil'de, Tevrat'ta falan kıskanç Tanrı olgusu vardır. Dedim herhalde o yani kıskanç ama beni diğer kullardan mı kıskanıyor? Baktığın zaman bütün ilişkilerime ket vuruyor. Yani <laughs> hiçbir şekilde benim bir insanla bir ilişki yürütebilme ihtimalim yok. Diyorum ki ben diyorum normalde iyi bir kadınım, kadındım.
Hı hı.
Yani kadın olarak gördüğüm zamanlar. Yani düzenli bir ilişki yürütebilecek kadar sevgi potansiyelim de var.
Hı hı.
Baktığın zaman aranacak bütün özellikler var.
Hı hı.
Ama ben neden bunu yürütemiyorum? Sonra bir ses duydum, içsel bir ses. Bana güçlü olduğum için güçsüz insanlardan uzaklaştırıldığım söylendi. Yani bunun kopması gerektiği söylendi.
Hı hı.
Sonra tekrar geldim. İşte cenneti yaşarken dedim oh rahatım. Gene ilişki yok. Herhangi bir <laughs> karşı cins yok.
Dert de yok. <laughs>
Çok rahatım oh. Yani ilk dedim ayrıldığım zaman da eşimden ayrıldıktan sonra da kurtuldum demiştim. Beraat ettikten sonra da kurtuldum dedim.
Hı hı.
Kurtuldum ama tekrar bir döngü başlıyor. Sonra dördüncü boyutu yaşadık. Orada da huzurluyuz, şeyiz, hiç kimseye ihtiyacım yok. Yeni ilişkiye kapatmışım. Yani erkek, sinek, kuş bile giremez yani içeriye. O derece, o moddayım.
Ağzım sütten yaptı.
Sonra eşimle tanıştım. Eşimle tanıştığım zaman da bu sefer hani bırak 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 meselesi var ya.
Hı hı.
Bırakacağım seni, bırakacağım seni. Neden bırakamıyorum seni? Sonra üçüncü ders olarak eşim bana şunu öğretti. Bundan sonra istesen de bırakamayacaksın.
Evet.
Hani o yüzden ben kendi sürecimden yola çıkarak dedim ki mahşerden sonra kimse bırakılmıyor. Ama ben orada mahşer değil aslında hazretler döngüsüydü. Orada benim o dersi almam gerekiyordu.
Hı hı.
Ve gerçekten beni bir şekilde adam etti tekrar.
Hı hı.
Alttan almayı tekrar öğrendim. Yeniden o gücümü bırakmayı öğrendim.
Hı hı.
Beni ben olarak bildiğim her şeyi orada bırakmak zorundaydım. Ve bırakabilmek için de çok güçlü bir taşa ihtiyacım var. Sert bir kayaya. Eşim de sağ olsun bana o konuda destek oldu.
Hı hı.
Ve beni lime lime doğradılar yani orada. Hiç hayatta başıma gelmez diyorum. Sonra diyorum ki ben hayatta değilim zaten öldüm. <laughs> Hayatta başıma gelmezdi ama ölünce ahirette geliyormuş başınıza işte. Yani o kadar güçlü, o kadar dirayetlisiniz ama Allah diyor ki o dirayeti sana ben verdim. Ben verdim. Şimdi de onu bırakmanı istiyorum ve bırakmadan bana ulaşamayacaksın. O yüzden ne kadar gücümüz varsa hepsini bıraktık.
Hı hı. Hı hı.
Ama ne bırak bırak bırak. Yine bıraktık.
Kesinlikle.
Ama ahiret döngüsünden sonra, hazretlerden sonra bırakacağımız şey sadece benliğimiz. Ben dediğimiz şeyi bırakmadığımız müddetçe olmuyor.
Orada zaten gücün gücün bir işe ya da gücün iradenin de bir şekilde elinden alındığı bir yer olduğu için ben ilk onu algılayamamıştım ve yaşadığım bir şeyde yani dedim bu kadar şeyden sonra bir de şimdi Allah yolundasınız.
Hı hı.
Birçok şeyleri hazretleri yaşıyorsun ve
Hı hı.
öyle bir şeyin içindesiniz ki bir şekilde artık hem kurtuldum diyorsunuz hem işte bir takım şeyleri görmenin vermiş olduğu huzur oluyor, rahatlık oluyor içsel.
Hı hı.
Sonra pat bir şekilde o dörtten çıkıp beşin içerisine girdiğimde bir baktım ki ben tamamıyla iradem elimden alınmış ve o iradenin alındığı alanda asla başıma gelmez dediğim olay benim başıma geldiğinde yani ben dedim evet <laughs> dünyada başıma gelmezdi ahirette geldi ve
Yani dünyada başına gelmezdi o. <laughs> Ama bu dünyevi bir olay gibi görünse de dünyevi değil.
evet, hı hı hı.
Oradaki acı dünyevi değil.
Dünyevi değil ve ben öleyim falan diyorum. <laughs> Ben zaten ölmüştüm falan da yapıyorum.
Allah'ım al canımı diyorum. Al yani al.
Evet, sonra dirildiğim hani bir sonraki dirilişimi fark ettim yani. Demek ki ben dirilmiş mi yani niye yalvarıyorum ki ben şimdiye kadar hiç beni al demiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki tekrar dirildim ve dirilişte yani ölsem bundan daha iyi bu kadar şeyden sonra diyordum. Bu mu benim başıma?
Geçenlerde birisi yazmış yoruma. Demiş ki hani demiş bir ayet vardır orada der ki işte onlar <clears throat> ölmek isteyecekler ama ölemeyecekler.
Hı hı.
Şimdi ona göre diyor siz diyor cehennemlik mi oluyorsunuz diyor. <laughs> Çok doğru aslında bakıldığında. Ben negatif tarafta, sen negatif tarafta görünüyorsun. Ama sonuçta Hazreti Muhammed bunu görmüş ve algılamış ve yaşamış.
Hı hı.
Yaşadığı için bu döngülerin ne kadar zor olduğunu biliyor.
Yaşamadığı şeyi anlatabilir mi?
Burada batıni tarafını sizler algılayamadığınız için şu anda olayın, çünkü onları yaşamadınız.
Hı hı.
O zaman tabii ki kötü. Ama nedir?
Hı hı.
Hala orada takılıp kalanlar var.
Hı hı.
Takılıp kalırsan burası zaten cehennem gibidir. Ölmek isteyecek, isteyecek, çıkamayacak. Allah'tan biz de birer senede kurtarıyoruz biz yani.
Ama yani kurtuluş nidası da geliyor onun peşinden. Evet, ölmek istiyorsunuz ve ölemiyorsunuz.
Hı hı.
Onu da algılıyorsunuz orada dediği gibi.
Hı hı. Ölemeyeceğimiz, ölümsüz olduğumuzu algılamamız lazım aslında orada.
Ölümsüz o. Aynen.
Ben dirilirken ölümsüz olduğumu algıladığım için diyorum ki ölemeyeceğimi de biliyorum ama çok canım yanıyor. Allah'ım beni kurtar.
Kedi gibi dokuz can.
Kurtar diyorum ya. <laughs> Yani öldük öldük. Gitti. Aslında bir kere ölüyoruz da.
Hı hı.
İlk yola girdiğimiz zaman ölüyoruz aslında. Benim birinci boyut dediğim şey dünya hayatına dahil. İkinci boyut dediğim şey bir şekilde kabir alemi.
Hı hı.
Üçüncü boyut dediğimiz bizim mahşer, kişisel mahşerimiz ve şeyimiz.
Kesinlikle. Kişisel.
Bizim dördüncü boyut dediğimiz yer aslında hazretlerden önceki gerçekten yeniden diriliş döngüsü. Beşinci boyutta ondan sonra hazretlere geçiyorsun.
Hı hı.
Ama tabii ben kendi sürecimle yola çıkarak anlattığım için insanların kafası bayağı bir karıştı. Herkes beşinci boyuta girmekten bahsediyor. Yani beşinci boyut çok üst bir boyut canlar.
Hı
Siz daha üç boyut algısını, beden algısını aşamadınız. Beden algısını aşabilmek için işte kıyam dediğimiz o tepenin delinmesi, yarılması olgusunu yaşamamız lazım. Gök delinmesi lazım gerçek manada.
hı.
Ondan sonra oradaki veriler bize iniyor. Orada birleşiyoruz biz.
Hı hı.
Tam özümüzü buluyoruz. Gerçek hakikati anlıyoruz orada.
Verinin inişini bile görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani zaten hani bir takım şeyleri Sultanım da anlatıyor videolarında ama bazı şeyleri nokta nokta olarak iletmiyor.
Aynen. Evet.
Ben de buna gayret gösteriyorum ki hani zihin alıp kopyalayıp tekrar aynıymış gibi yaşamasın.
Aynen.
O yüzden gelenleri dinlediğimiz zaman nerede ne şekilde olduğunu iyi kötü anlayabiliyoruz. Bir de şey, ikinci boyut kesinlikle kabir şey. O süreçte ben zaten mezarlığın yanına taşındım.
Hı hı.
Yani dışınızda da bu tarz şeyler vücut buluyor. İşte dünya hayatını terk ettiğimde, kabir hayatına girdiğim zaman direkt o algıyı yaşadım.
Hı hı.
Zaten üçte kişisel mahşerimi eşimin vefatıyla yaşadım.
Ya ikinci çakrayla evet. Hı hı.
Orada. Daha sonra işte dördüncü boyut algısına geldim. Çok güzel huzur, sükunet. Sonra beşe geçtiğim zaman artık tam bir mahşer algısını yaşadım ve uzun da sürdü mahşerim.
Hı hı.
Uzun yani kendimle alakalı bir şey oluşmadı ama içsel olarak yanma. Yani dışarıyla herhangi bir bağım ya da evet daha çok böyle onunla alakalı oldu.
Hı hı. Kendimizi suçluyoruz her yaptığımız olayda.
Ama çok şükür
Yani mahşer, mahşer. Hazreti Muhammed'in anlattığı mahşer kişisel sürecini saymadığı için bizim aslında gerçek beşinci boyut dediğimiz yer.
Hı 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 hı
Şimdi Hazreti Muhammed'in yaşadığı mahşer bütün çakraları geçerek yaşadığı bir mahşer.
hı
Yani o örneği veririm. Üç tane çakra geçtiysen üç çakralık bir mahşer yaşıyorsun.
hı hı.
O kadar bilgin var. Bir çakra geçtiysen bir çakralık mahşer yaşıyorsun.
Bir tane, evet.
Şimdi bir de bunun hepsinin olduğunu düşün. 13 tane çakrayı geçtiğini düşün. 13 çakralık mahşeri yaşamak zorunda. Bu ne demek? Bütün sistemin acısını çekmek demek.
Evet. Kesinlikle. Şimdi ben birinci boyuttan çıktım ikinci boyuta. İkide kabir hayatını yaşadım. Yani ne ölü ne diriyim.
Hı hı.
Sonra üçte eşim vefat etti. Bütün hayatım alt üst oldu. Tüm düzenim değişti.
Evet.
İşim komple gitti. Evim komple gitti. Eşim vefat etti. Çocuklarım küçük. Herhangi bir maddi olarak bir şeyim yok. E, tutunacak dayanak yok.
Hı hı. Dayanak yok. Hı hı. Aynen.
Çocuklar var. E, iki kız çocuğu, evet.
Kendi başına yapmak zorundasın. Tek başına kalıyorsun.
Ve bu süreç birdenbire olunca, ani bir ölümde olunca, bütün hayatımı da alt üst edip etkileyince yani büyük bir mahşerdi benim için.
Hı hı.
Sonra toparlanmaya başladım. 2 yıl sonra ancak o psikolojiyi düzelttik.
Ama yine dünyasal bir acı.
Evet, dünyasal.
Yani mahşer desek bile dünya ile ilgili bir acı o.
Hı hı. Dünya ile ilgili ve bundan yani.
Kayıplardan yaşanan, korkulardan kaynaklanan acılar.
Kesinlikle. İşte bu dışarıya etken olduğu için 2 yıl sonra toparlanmaya başladık. Çok güzel böyle bir sükût, huzur hali falan. Bütün her şey yolunda gitmeye başladı. Pat, bu sefer o beşinci boyut algısına geçtim. Yani cennet algısını yaşadım ve çok huzurdayım. Birdenbire o algıya geçtiğimde ama dışarıda da bir şey yok. İçsel olarak bunu hani o cehennemdi benim için.
Hı hı. Evet.
Bir daha farklı büyük bir cehennem olamazdı. Ama varmış yani.
Hı hı.
Bazen gelenler bir şeyleri anlatıyor, diyorum ki hani bu şey bir daha tekrar olacak ama diyor kötü bir haber verir gibi yaptınız diye, bu geçici.
Şimdi o cehenneme şu an biz geçtiğimiz için o orası bir şekilde o döngüde zorluk çektik. Evet, gerçekten zordu.
Hı hı,
Ama orası geçtiğinde bir koku gibi bir şey kalıyor geriye.
hı hı, hı hı.
Hani artık tekrar yeniden bir özgürleşme ama artık özgürlüğün de bir önemi kalmıyor.
Kalmıyor kesinlikle.
Bu şey gibi hani 10 sene boyunca hapiste kalmış bir insan düşünün. Hapisten çıktıktan sonra filmlerde falan vardır ya, ne yapacağını bilemez. Hani gerçekten o hale bürünüyoruz biz 5. boyuttan sonra.
Hı hı.
Ne yapacağım ki şimdi?
Bunu da şeyde çok.
Zaten benim bildiğimi de herkes biliyordur. Herkes benden akıllı. Herkes benden bilgili falan diyorsun.
Hı hı hı.
Kime ne anlatabilirim <laughs> diyorsun. Ama sonradan çevrene toplanıyor. Ondan sonra ayırt etmeye başlıyorsun zaten yavaş yavaş.
Hı hı. Evet.
Tekrar dünyaya dönüyoruz.
Yani hepsi bir süreç ama mahşer
Şeyde Ashab-ı Kehf ve Yedi Uyuyanlar'da anlatılıyor ya Kehf yedi nefsi anlatıyor ve orada uyandıktan sonra işte paranın şeyi değiştiğini yani <laughs> kişi.
yedi uyanlar yedi nefsi aslında gösteriyor. Hı hı. Az önce bir olay oldu, ne? Sen anlat.
Evet. İnternet alacağım eve. Yani yıllardır evimde internet yok. Yani 5 yıl önce falan dükkanımı almıştım. 6 yıl önce kızlar işletiyorlardı. Ve bu süreç içerisinde evde internetim olmadı. Hani bu süreçte telefondan artık yapmayalım da bir bilgisayar alalım. Evde bilgisayarım yok, internetim yok.
Hı hı.
Gelen işte internetsiz ev mi olur, bilgisayarsız ev mi olur ve sen işte YouTube'a video atıyorsun ama bilgisayarın yok, evde internetin yok. Ya işte telefondan çekip atıyorum. Hani çünkü bu benim için büyük bir şey değil veya ilgilenmem gereken, düşünmem gereken ihtiyaç gideriliyor mu? O an geliyor. 10 dakikalık videomu çekip atıyorum, yani akışta olan bir şey bu.
Hı hı.
Zaten ne zaman hazırlanıp süslensem kesinlikle video çekemiyorum. <laughs> Direkt evdeki doğal halimle o an geleni paylaşıyorum.
Hı hı.
Bir ön çalışma yok, bir şey yok. Sonra işte hadi dedim, tabii yavaş yavaş da dirilip o şeyi algılayınca tekrar yeniden indirilince yeryüzüne dünya algısı gelmeye başladı bende. Hadi dedim gideyim bir bilgisayar alayım. Aldım, kızıma diyorum ki git postaneye yarın kimliğini al. Sen 18 yaşını doldurdun diyorum.
Postaneye.
Git postaneye, bizim eve internet al. Kızım da diyor ki, büyük kızım, anne niye gidecek? E diyorum postaneden internet, anne ayıp diyor. Millet duysa sana güler. <laughs> Kaçıncı asırdasın?
Yani diğer diğer özel firmaların internet verdiğini bilmiyorsun, bilmiyorsun.
O bilmiyorum yani, kesinlikle bilmiyorum.
Türk Telekom'dan alınacak diye <laughs> düşünüyorum.
Türk Telekom'dan bir de postaneye gidecek. Halbuki Türk Telekom'un da formu varmış yani, dolduruyormuşsun.
Postane bayileri var ha. İnternetten de hallediyorsun.
Bilmiyorum yani ve bilgisayarı getirdi sağ olsun.
O kadar teknolojiden de uzak kalınıyor yani.
Aldım. Uzak kesinlikle.
Bir şekilde dediğimiz gibi hapishane gibi düşünün burayı.
Hı hı,
Orada o dersi görmeden, onları algılamadan çıkamıyoruz.
hı hı,
Altıncı boyut da yine aynı şekilde sürüyor gibi de algılanabilir aslında.
kesinlikle. Hı hı. Ne kadar cahil olduğumu mesela şey var, ilkbahar var, geliyor.
Diğerlerine göre cahiliz yani şu an.
Sağ olsun o beni şey yapıyor işte, şeyi ayarlıyor.
Hı hı.
İnternet işte telefonda bankacılığı daha yeni 2-3 hafta önce
Hı hı.
İlkbahar indirdi. Dedim ki yani <laughs> bir de öğret dedim bana, öğret dedim, öğretti falan.
Doğrudur. Ben de çok zor alıştım. <laughs>
Ama gerçekten bilmiyorum. Ha, dikkatimi ve şu anda gerekli bir şey mi? Hayır, hiç de gerekli değil yani.
Ya, bu algılarda zaten çoğu şey gereksiz oluyor.
Ama
Bir şekilde başkaları da hallediyor senin yerine zaten.
gereksiz oluyor. Evet, evet, kesinlikle.
Ama bir ses sorunu çözemedik falan diye bayağı bir varyansın oldu.
Hı, evet oluyor ama ilgi yok orada.
Ama sonuçta ben paylaşıyorum. Dinleyen zaten dinliyor diye düşünüyoruz biz. Ya da ulaşması gereken yere ulaşıyordur.
Hı hı hı.
Diğerleri ses sorunundan dolayı kapatıyorsa zaten onların duymaması gerekiyordur diye düşünüyoruz.
Ulaşmıyorsa hı hı
O yüzden çok önemsemiyoruz bakıldığında. Ama bayağı bir uğraş verdim bununla ilgili.
hı hı.
Kuzen şimdi sağ olsun o şey dedi.
Bende artık. Bende öyle yapıyor. Bende diyor. Tamam dedim, sen de olsun.
Evet.
Son videoyu onun direktifleriyle çektik.
Hı hı.
Ses sorunu da yaşanmadı yani. Demek ki sorun bendeymiş.
Evet. Yani çok böyle uygar, modern veya her şeyi düşünebilen, her şeyin teknolojik olarak en iyisini yaşayabilen gibi görünsek de
Elden ayaktan düştük biz. Düştük biz düştük.
ya herkesin de bir algı şeyi var tabii ki. Yani bilgi veya şey geç, yani o algıda olmadığımız için o tarz şeyleri de bilmiyorum dediğim zaman ciddi misin falan diyorlar.
Hı
Evet diyorum, yani bilgisayarı getirdi arkadaş gösteriyor. Nereden açıp nereden kapanacak kadar sordum.
hı,
Ki yani yıllar önce bilgisayar kullanmış ve şirkette şeyler.
hı hı. Ya benim bilgisayar şirketim vardı aşk. Yani şuna bak, işe bak. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum.
Hı hı, bilmiyorum.
Hiçbir şey.
Kesinlikle bilmiyorum ve
O kadar tıkandık. Cahilin, cehaletin dibini boyladık yani.
hı hı.
<laughs> Bir de burada şey anlatıyoruz, video çekiyoruz.
E tabii herkes kendi yaşadığından anlatabilirsin yani bilmediğiniz.
<laughs> Dünyaya cahiliz ama ilmen şey var.
Hı hı.
O ilim dolduktan sonra zaten istesen de istemesen de dünyaya cahil kalıyorsun.
Şimdi dünya hayatındayken ilgilendiğim birçok şey, yani bilgisayar kullanmayı da biliyordum, teknolojiden de çok haberdar veya işte nerede ne olmuş, ne kadarmış bunları bilen bir yapıdaydım. Fakat öyle bir sıfırlanıyorsunuz ki o sıfır noktası bu, hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani aklınızda bir şeyi kullanmaya, yemek dahi yapamıyorsunuz. Yani bildiğiniz bir şeyi tarif sorduğumu hani aa ne güzel olmuş ne koydun içine ki ben normalde dünya hayatındayken bir yemeğe baktığım zaman çözümlerdim. İçinde ne varsa o nasıl yaptığını eve gider yapardım.
Hı hı. Aynen. Tadını aldığında, kokusunu aldığında pişme oranına kadar görebiliyorsun.
Sormazdım. Hı hı, aynen. Kadar görebiliyordum.
Ama sonrasında kalmıyor hiçbir şey.
Evet, yani aslında sistem seni sıfırlıyor maddede. Öğrendin ve madde hayatın bitti senin diyor. Sen burada öğreneceğini öğrendin ve burada yeterince mükemmelliyetçi oldun.
Hı hı.
Buraya kadardı senin hayatın diyor ve seni sıfırlıyor. Sıfırladıktan sonra maddenin ardındaki manaya bu sefer seni götürüyor. Şimdi diyor burayı da öğreneceksin.
Hı hı.
Çünkü diyor sen bu yaşadığın dünyayı bu alandan yansıyan perdede görüyorsun. Ve öncelikle burayı algılaman lazım ki buranın nasıl işlediğini gör.
Hı hı.
Orayı da bitirdikten sonra manayı ikisini birleştiriyor.
Hı hı.
Ve sonra diyor ki şimdi tekrar seni geri gönderiyorum ve bu ikisiyle birlikte yaşa. Şimdi bu algıdayken gördüğün bir şeyi arkadaki manasını bilerek ona zulmedebilir misin? Haksızlık edebilir misin? Buna iyi diyebilir misin?
Kötü diyebilirim.
Kötü diyebilir misin? Bu doğru veya bu yanlış, bu gerekli veya gereksiz diyebilir misin?
Günah veya sevap.
Diyebilir misin? İşte bu noktadan bakabilmek, aydınlanmak.